Deniz üstü köpürür, hey canım rınanay rına rına.
Sen evlenip kendi yuvanı kurmuş olsan bile hala benim güzel kızımsın.
Ben sana çocuğumu emanet ettim. Benim yavrum sana anne dedi.
Gerçekleri duymak ister misin Nesrin Hanım? Senin evladına neler yaptım neler. Bir tanesinden bile haberin var mı? Kan kustu, kızılcık şerbeti içtim dedi. Bir gün bile mutlu olmadı. Sen o zaman neredeydin?
Anne! Anne!
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş sezon finaliyle Salı akşamı Kanal D'de.